Kalbim darma duman, aklım feryat figan. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, hangi kapıyı çalsam? Bir an yanımdasın, sonra onunlasın. Aşk böyle bir şey mi, bir şey mi? İçim karman çorman. Kendimle kalmaya alışık, akan şu hayatla barışık. Yaşayıp giderken ne olduğumu şaşırdım. Kim kimde, kim kimde
Dede olmadı mı hala? Heh.
Oldu oldu, hadi
yanık?
Gel gel gel.
bakalım. <laughs> Geldi sucuklu yumurta.
Anlat bana açık açık.
Yer açın bakayım, yer açın, çabuk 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 çabuk.
Kim bilir ne olacak
Sıcak, çok sıcak ha. Hop.
Be.
ilişki durumu karışık.
Aç bakayım kız ne görecek.
Oh be.
Oh, yiyelim bakalım. Elime sağlık be.
Hadi be Ayşegül.
Tamam üf.
Vay. Vay, mis gibi kokuyor ya.
Nefis olmuş nefis. Dede eline sağlık ya.
Bu ne güzel kahvaltı tabağı kız, aferin. Al.
Ya elini sıcak sudan soğuk suya sokmuyorum dede.
Hiç hiç.
Vallahi bak.